Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese selamlar dostlar, yepyeni PUBG videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Bugün PUBG'de
Kanka atlasana.
Vikendi'deyiz. Atlamayı unuttum. <laughs> Video girişini. Değişik bir video girişi oldu. Daha çok böyle PUBG videoları istiyorsanız aşağıdaki like butonunu çökertmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi Kosmodrome'ye doğru yolculuğumuz başlasın.
Aa, kanka. Kanka.
Ne oldu?
Mustafa bende bir takıntı var. Ben şu binanın şurasına takılmadan asla giremiyorum bu Kosmodro'ya. O yüzden çok dikkatli olmam gerekiyordu. Tamam hallettim yani. Yoksa usta ben var ya çok şanssızım bu.
Bu bina mı?
Aynen bu en uzun bina var ya. Ona ben takılmadan asla giremiyorum buraya.
Ben şu rokete takılmıştım herhalde bir kere. Hatta o videoda var. Bu takılmış. O kafamı vurdum. Anam kan içinde oldu kafam ya. Acıyor şu anda.
Arkadaşlar daha çok
Evet kanka.
PUBG roleplay videolarını görmek istiyorsanız yorumlara yazın.
Roleplay mi?
Evet. Artık PUBG'de roleplay yapacağız kanka.
Roleplay ne kanka? O ne lan?
Yani şey yapacağız mesela. Hani GTA 5'te var ya roleplay.
PUBG roleplay olur mu?
Olur. Biz yapacağız.
Biliyorum da PUBG'de olduğunu <laughs> bilmiyorum.
Biz yapacağız. Biz roleplay çıkartıyoruz PUBG'de. Daha çok böyle roleplay <laughs> şaka yapıyorum salak PUBG'de.
GTA 5 demişken arkadaşlar GTA 5 serimizleri de gelecek. Şu anda değerlendiriyoruz. Yakında gelecek.
Aynen arkadaşlar fikirleri falan sunun.
Yani değerlendiriyoruz yani. Toplantılar falan yapıyoruz. Hepsi gelecek. Sıkıntı yapmayın.
Fikirleri ananı babanı.
Oo, adam var. İyi misin kanka?
İyiyim kanka.
Sana mı sıkıyor?
Bana sıkıyor. Herifin nerede olduğunu görsen.
Geliyorum. Şimdi bu pompalıyı onun müptela yerine <laughs> Tamam abi, bir şey demedim.
<laughs> Videodayız kanka.
Abi bir bekler misin 2 dakika, hemen geliyorum sana.
Aha ha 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 ha. Ananı sikeyim. Hey öldür onu öldür onu.
Ne yapıyorsun abi? İyi misin? İyisin abi. Ne yapıyorsun? <laughs> Kanka ben Ef'le konuşuyordum. Ama neye böldün konuşmamızı?
Kanka daha herif var sanki. Dikkatli ol. Sen lütfen kolla şimdi arkamı kolla. Herifte bir bok yok mu zaten?
Kolluyorum.
Ama sırt çantası iyi şey yani benim ihtiyacımı gördüm baboş.
Kanka Elif'le sohbetimizi böldün ama ya.
Kusura bakma kanka ya ben de istemezdim ama işte.
Çok arkadaş oluyordum Elif'le. Tam arkadaş oluyordum.
Mustafa bu herif hakikaten çok bottu ya. Sen karşısındayken sana sıkmıyordu farkında mısın?
Oğlum bot o bot. <laughs> Bildiğin bot.
Aynen sen de zaten ondan yaptın herhalde.
<laughs> Yani gerçek adam olsa öyle yapacağım yok kanka.
Bot herif ya.
Bu ne?
Kar 98'e ihanet edemem.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Pala mı? Sıkıntı yok.
Kar 98'e ihanet edemem. Zorlama beni. Hayır. Hayır. Sıkayım mı sana? Ananı sikeyim. Tamam tamam. Yanlışlıkla sıktım. Vallahi bak yanlışlıkla sıktım. Lan pompalı o.
<laughs>
Oh.
O bak geri geri atlayacağım kanka.
Ananı bak görüyor musun? Canım çok...
Oo! Ananı amına.
Helal.
Bacağım kırıldı kanka. Ah. Kanka gel. Omuzuna bineyim. Taşı beni gel.
Dur kanka.
Ne atıyorsun lan yarra?
Bana
Hı?
video sonunda böyle olacağını hiç sanmıyorum. Sen kesin bir fikir değiştireceksin.
Usta bak ciddiyim. Hemen 6 ile oynayacağım. Dur lan belim ağrıdı hep böyle oynayayım.
İnanıyoruz. İnanmasak.
Ve M24 kanka biraz daha sniper montaj, ay sniper vuruşlar ister misin? Hemen geliyor. Biraz göz şöleni yapalım arkadaşlarım. Biraz bir tane 4x falan 8.
Ya manyak silah beri.
Abi bu oyun istiyor benim vuruşlar yapmamı ya bakın. Cidden arkadaşlar bu oyun benim vuruşlar yapmamı istiyor.
Kanka Kar 98 ben bırak.
Diyor ki al senin olsun diyor bu şeyler diyor.
Kar 90. Kanka Kar 98 ben bıraktım.
Al sen oyna diyor bunlarla.
Bu arada Kar 98 diyorsan ben bıraktım.
Kar 98 değil arka arka iki tane M24 çıktı.
He, al beni al beni diyor. Ama İsmail almıyor.
Oyun diyor ki al senin olsun diyor. Oyna diyor. Diyor ki sen hak ediyorsun bu vuruşları yapmıyor diyor. Videoya insanlara diyor ki gözlük, gözlük ne lan?
Diyor. Ne diyorsun oğlum sen?
Arkadaşlar boş verin ben bir şeyler karıştırıyorum ama.
Oğlum bak tamam hani yakın bir şey söylesen alacağım. Gözlük ne oğlum, gözlük ne?
Ne bileyim o.
Onu da alamıyorum. Al.
Arkadaşlar bu videoda size çok güzel vuruşlar göstereceğim. Bir çanta bulursam. Neyse ya çantaya da gerek yok.
Kanka sis attılar. Kanka sis attılar.
Sen mi sıktın?
Yo.
Adam var.
Kanka sis attılar.
Ya oğlum bırak şakayı hadi gel.
Bu arada hakikaten ben sıkmadım. Bak şu anda ben sıkmadım.
Aa.
Hakikaten ben sıkmadım.
Emin misin?
Lan sıkarım bak kim görürsün emin miyim değil miyim?
Aa, drop var lan. Kanka korusana beni. AVM çıkarsa bu video var ya.
Yarı yarıya. Yarı yarıya mı AVM çıkarsın he?
Hadi. Ya. Oğlum. Yaşadım lan.
Ananı sikeyim.
Kanka hazır mısın?
Değilim.
<laughs> Gelin gelin. Gelin siz gelin. Babanız AVM buldu oğlum.
Vallahi.
Gelin siz gelin. O vur vur vur. Ne olur ne olur. Sık göster kendini ne olur. Bak. Bir kafanı göster. Yeter bana. Vücudunu göstermesen de olur. Küçük kafan. Neredesin ki ama? Göremiyorum seni babacım. Babaliko neredesin babaliko?
Oğlum. Herifin üstte olduğunu nereden biliyorsun? Belki herif altta. Bak. Herif ateş ediyor değil mi şu an?
Babaliko o uzak yerden geliyor. Şu anda yakın yerden geliyor ve altımda. Bence üstte.
Bence altta gibi geldi bana ama. Herif yoksa nereden sıkacak bize amına koyayım?
Bence üstte gibi geldi ama altta yok. Oha! Gördüm.
Aha buldum.
Hangarın içinde.
Yok lan ne hangarın içinde burada herif.
Nerede?
Aha burada.
Hangarın içinde. Bir tane daha hangar da var oğlum.
Lan ne hangarı herif burada burada gel.
Halledersen onu be. Boto.
Bot mu? Bot değil bu evin içine giriyor.
Bot oğlum. Botlar giremez mi evin içine? Onu sikeyim. Sıkıyorlar oğlum bana.
Kanka bot değilmiş herif öldürdüm. Ama yani bot değilmiş herif. Aha. Bot dersin bir de herifi. Herifin lootları bayağı da güzel yani baktım. Bir de bot dersin.
Oğlum herif var benim yanımda. Göremiyorum.
Oğlum öldü. Nerede? Hangarda öldürmedin mi?
Var bir tane daha var. O bot diyorum sana bırakıyorum o yüzden. Niye bırakayım ben adamı sana?
Aa sana temiz o sıktı biliyor musun? Temin o sıktı sana.
Aa.
Dedin ya aa o sıktı sana valla. Ben arkadan indirdim.
Ama bir tane daha vardı orada.
Aha gördüm gibi.
Nerede?
O mu? Aha gördüm.
Nerede?
İndirdim indirdim. Hangarın içindeydi.
Oğlum. Aa, hangar içinde miydi?
Hangarın içindeydi tabii.
Bayıldı mı öldü mü?
Kankan öldü öldü.
Ölmüş, tamam.
Kankan seni her zaman koruyor.
Hadi bana bir çanta ver oradan. Abi ya.
Sende yok. Yok mu sende iki seviye? Kanka Elif'te iki seviye çanta var. Bende de var. Ben almayacağım o yüzden.
Ah tamam, iki seviye çanta.
AVM'yi evet kanka çok sınırlı kullanman gerek.
Boşuna harcamamam gerek.
AVM'yi mi diyorsun? Ay abi. Oğlum çok sınırlı kullanman gerekiyor.
Drop nerede? Aha gördüm. Aha. Ne oluyor lan?
Herif mi var?
Evet.
Herifin nerede olduğunu göremiyorum.
Lan nasıl? Göremiyorum ki.
Kanka.
Abi boşuna harcıyorum AVM mermilerini ya.
Yürü rush yapalım ya. Onunla mı uğraşacağım?
AVM çıkar elimden ya. Çok mermisini harcadım. Gel kanka, o drop'u sana alalım.
Benim silahlarımdan ben memnundum ama yine gidelim yani. Ne bok.
Hayır, 3 seviye kat, 3 seviye zırh.
Çanta falan.
Orada araba vardı ama. Alayım mı arabayı?
Araba al, önemli oğlum araba.
Aha.
Burada bir yakında bir ev var.
Gördüm kulübede.
Evin.
Gördüm adamı. Kulübede. Gidiyorum ona doğru. Gördüm.
Yo ben burada göremedim. Aa, sen bu iki kulübeye mi gidiyorsun? Ben drop alayım mı?
Abi ay.
Aha burada herif.
Nerede? Öldür onu kanka. Öldürmen gerekiyor onu.
Tabii ki de baba pro. Ya ben hakikaten proyum ya. AVM alayım mı?
Ha mermisi. Kanka mermisi lazım bana.
Bana yok, bana lazım değil mi? Ben almayayım o zaman mermisini. Al kanka sen kullan. Bitir lan.
Sen adamın dibisin oğlum.
Lan niye vereyim ben sana?
AVM nerede oğlum?
Oğlum ben almayayım mı mermilerini abi? O 10 tane almayayım mı?
Kullanacak mı? Kullanıyor mu?
Oğlum ne olur ne olmaz kullan. Bir tane mermi var senin.
8. Az kaldı.
İyi tamam, bir şey olursa ben veririm sana. Ya yok be, gel al sen AVM'ni, gel al. Gel atıyorum. Hadi acıdım sana.
Ya oğlum sen bilirsin. Benim yine şey, aha hapşırdım lan.
Dur be, 5 tane alayım yeter. 5 tane alayım yeter, al onu sen al.
Tamam, ihtiyacım olduğunda bu.
Niye aldın oğlum?
Ne?
Hepsini aldı ya. Nasıl bir aç göz?
Al dememiş miydin oğlum?
Dedim 5 tane alacağım dedim, geri kalan dedim alabilirsin. Tamam be, boş ver.
Al. Nasıl?
Aynen 5 tane at bana kanka. Helal. Dürbün yok ya.
Burada bir tane herif ölmüş. Oğlum drop'un etrafında dolaşmayalım ya. Herif öldü burada.
Sen şu an
Herifi hatta gözümün önünde öldürdüler.
ben öldürdüm oğlum o herifi.
Sen öldürmedin oğlum onu.
Manyak mısın oğlum ben?
Sen şey yaparken.
Ağacın en oradaki herifi mi?
Evet.
Onu ben öldürdüm. Ben loot yapmadım. Onu ben öldürdüm.
Oğlum sen loot yaparken yukarıdan bir tane sıktılar herife. Sen öldürmedin onu.
Aa ben öldürdüm onu. Hatta kili bana geldi onun kanka.
Kanka yanımda sana nasıl? E tamam yukarıdan sıktılar öldüler işte.
He o zaman o bir herif kanka. O zaman o bir herifi diyorsun. Hey şu an kimini? Şu ankini mi?
Hangi, ne diyorsun oğlum sen ya?
Şu ağacın oradakini mi?
Hangisi?
Yani şu ağacın orada ben öldürdüm herifi. Drop'un hemen orasında.
O değil, o değil.
He.
Alanın dışına doğru. Aha. Amına koyayım. Sözde görsel şölen yapacaktım ama kusura bakmayın arkadaşlar.
Alanda geliyor.
Bunun arkadaşları var ama
Gel kanka boş ver. Sıkıntı olmaz yani. Alan oyunun alanı bir dakika içinde daralıyor. Hadi bir dakika içinde uzaklaşmamız gerek buradan.
gel alana doğru. Oo.
Gördüm.
Başka yerden sıkıyor. Nerede?
Gördüm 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 gördüm.
O değil oğlum. Başka yerden de sıkıyorlar.
Oo, tek attım. Çok güzel.
O değil galiba kanka. O bottu. Başka yerden de sıkıyorlar.
Alana mı gitsin?
Bunun arkadaşları galiba.
Gel kanka. Bu evin içinde dur bari. Gel kanka, açıkta durma.
Of, sıkıyorlar bak hala, gördün.
Hayır.
Alan doğru yürü kanka.
Benim bayılttığımın arkadaşları mı onlar?
Benim öldürdüğümün arkadaşı.
He, o zaman benim bayılttığım bot muydu?
Senin bayılttığın bottu. Çok açıkta geziyoruz ya. Arkamızdan hemen bir tane yiyebiliriz. Alan geliyor. Onlara alan der gelsin işte.
Kanka o kosar ağzını açmasan da daha güzel gidebiliriz.
Ben olacakları söylüyorum.
Gördüğüm gibi sen misin? Sen misin o? Değilsin. Melroni. Temin bot dediğin herif var ya, Melroni'ymiş o. Şerefsiz. Pezevenk bot. 7.62 alırım.
Sözde güzel vuruşlar yapacaktım ama adam bulamıyorum, kusura bakma arkadaşlar.
Burada bir araba var.
Adam buluyorum ama hep gözümün önünden kaçıyor falan.
Gerçek.
AVM
Aha gördüm gördüm gördüm. Yeşilli yeşilli yeşilli. E tarafında, E tarafında.
nerede?
Bak E tarafında.
E tarafı.
Gördüm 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 gördüm. Üstü üstü dağda.
Tam olarak nerede?
Aha işte burada E tarafında gidiyordu usta. Bak iyi izle.
Taşta mı, dağda mı, ağaçta mı?
Kanka gidiyordu, göremedim, herif kayboldu karlardan. Rush mı çeksem ne yapsam?
Ama oğlum sen bana tam yerini söylemen gerekiyor.
Kanka E tarafına dedim, sen ne orada bir yerde işte.
E tarafı tamam, E tarafındayım ama ben göremiyorum.
İşte taşın orada bir yerde herhalde, ne bileyim.
Nereye doğru gitti? Oo, alan geri oluyor oğlum. Alana doğru gitti zaten herif.
Araba var be. Gerçi arabayı alamayız.
Abi biraz FPS modundan çıkmam gerekiyor.
Hala bak herif tam bu yöne doğru ama herif alanın dışına doğru kaçtı.
Dışına doğru mu? Oğlum bot o zaman amına koyayım.
Bu şekil dışına doğru. Bot bot. Bot.
Bot muydu?
Aa değil. Aa değil. Şeyden anladım. Tamam tamam. Tamam çözdüm. Böyle oradan dolaşacak. Dağdan dolaşacak. Biz de mi buradan gitsek?
Oğlum adam mı o?
Ben arkamızı kollayayım istersen. Gerçi kanka arkamızı alana verelim, öyle heriflere sıkalım sıkarsak.
Adam abicim alan geliyor. 2 kişi biziz. 5, 4 kişi kaldı. Aman bir takım mı yoksa? O yüzden hep sesler gelmiyor. Bir takım var kanka, dikkat et. Yanlara falan hep bak, coverlı ol. Alan verdi.
Mümkün değil, bir takım yok. Bir takım olmaması gerek şu an.
Alan verdi oğlum.
Kanka tam aynen alana yaslayalım arkamızı.
Alan sıkıntı. Gel alana doğru. Abi AVM'yi kullanamadım, onu üzülüyorum ya.
Ya arkamı kontrol etmek kanka alana doğru gidelim mi? Arkamı kontrol etmek istiyorum. Bu sefer önümü göremeyeceğim. Oradan sıkıntı ya. Hadi ya, hadi ya. Bir winner çıkır, winner çıkır, winner çıkır.
Şu AVM'yi kullanamadım var ya.
Yanarım, ona yanarım. Ne? Tam arkamızı alana da yaslamamız gerek.
Alan geldiğinde ne yapacağız?
Alan geldiğinde ne yapacağız bilmiyorum ama yani bu.
Dur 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 dur. Oh, sakin kanka, bekle.
Aha bayılttın ya.
Nasıl?
Alan. Ananı. Ananı. Ananı.
Nereden sıktı? Nereden sıkıyor?
Kanka nereden?
Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyorsun sen?
Ölmedim de. Aa. Nerede herif? Aa şeyden sıkmış.
Ama nereden sıkıyordun sen ya? Of ya abi ya. AVM kullanamadım. Şey yapamadım. Ya biliyordum orada olduğunu. Biliyordum ya. Hiç, abi içimde vardı orada bir tane herif vardı ya. Kanka sen işte bak orada nasıl ne yaptın sen öyle ya?
Kanka bana niye bağlıyorsun işi? Ben de benim suçum yok. Ben öldüm. Sen nasıl öldün ben onu bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle güzel videolar istiyorsanız like butonu çökertmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.